Navigasyon burayı gösteriyor. Evet efendim, Şampiyonlar Ligi'ne hoş geldiniz. Buyurun, biz de sizi bekliyorduk. Lütfen yerinizi alın ve keyfinize bakın. Kura çekimi başlamak üzere. Tamam, ben hazırım, başlatın. Birinci torba, ilk rakip Liverpool. Şş, Paris sana çıktı bu. Ne alakası var oğlum, bana değil sana çıktı. Bana mı? Alo Beşiktaş, ne var lan? Liverpool İstanbul'a geliyor. Ne, İstanbul'a mı? Beni sorarsa yok de. Seni ne yapsın oğlum, benim için geliyor. Ulan baştan söylesene şunu. Tamam, macir kremi burada. Maçtan sonra kullanırsın. Birinci torba, ikinci rakip Manchester City. Ama bu sana çıktı bak. İyi baksana oğlum, bu da sana. Alo, yönetimi hemen baskıya alın. Ederson'u acilen bitirsinler. City çıktı bize. Ederson rakipte olacağına bizde olsun. Üçüncü rakip Atletico Madrid. Bu sana değil mi? Bana Atletik Bilbao çıktı oğlum, bu da sana. Dördüncü rakip Frankfurt. Bunu bari sen al lan. İnsanlık öldü mü? Bana mı sordun lan buraya gelirken? Gelmeseydin oğlum, bana ne? Beşinci rakip Bodo Glimt. Bana, bana bu bana. Bana versene lan bunu. Sana Bayern Münih'i veririm. Korkanın çocuğu olmaz yavrum. Madem korkuyorsun ne geziyorsun buralarda? Altıncı rakip Ajax. Ajax mı? Vay vay vay. Geçen sene Avrupa Ligi gruplarında beni bir tek Ajax yenmişti. Demek ki hesap sorma vakti gelmiş. Yedinci rakip Union S G. S G derken küfür değil değil mi lan? Çek lan eline. Benim o. Bana çıktı bana. Sekizinci ve son rakip Monaco. Alo, hemen Singo'nun kap bildirimini yapın. Buradan Monaco çıktı. Monaco transferi Mokoko yapmadan hemen bitirelim. Müdürüm, önce imzayı attırmamız lazım. Başlatmayın lan imzanızdan. Monaco geri istemeden hemen halledin şu işi. Kura çekimi sona erdi. Herkese başarılar. İyice baktınız mı? Bitti değil mi? Bayern Münih, Barcelona falan gelemez artık yani değil mi?